Çekici var orada. Polis var mıdır ileride? Karşınızda İstanbul manzarası. Şuradaki meşhur cami. Bir de küçük kız çocuğundan bir tane gül aldık. <laughs>
This black bitch, black, so black on black on black on black on black, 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 black on black, black, my thoughts so black, black, black.
Kayıtta söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kayıtta mı abi?
Evet.
Herkes abone olsun kanala.
<laughs>
Videolara like gelsin. Like unutmayın.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz. <laughs> Küçük hayranlarımız. <laughs> Seviyorum sizi. Arkadaşla buluştuk şimdi, e, Eminönü tarafından Sarayburnu'na geçeceğiz. Bayağıdır da geçmiyorum o tarafa. Şu anda <laughs> orası nasıl hiç bilmiyorum. Göreceğiz bakalım nasılmış. Ama çok trafik var ya. Bu nedir ya? Çekici var orada. Polis var mıdır ileride? Vallahi burası Eminönü olabilir de. Şu anda bir şey görünmüyor. Tam bu çıkışta oluyor. Oh.
Burası şimdi tıklım tıklım kanka.
Ha?
Burası şimdi tıklım tıklım burası.
Hmm. <clears throat>
Güzel.
<clears throat> Karşınızda İstanbul manzarası. Şuradaki meşhur cami. Ay, neyse. <clears throat> Şimdilik burada videoyu kesiyorum. Ee, buradan ayrıldıktan sonra devam ederiz. Şimdilik görüşürüz. Evet dostlar, şimdi buradan ayrılıyoruz. Bayağı bir kalabalık oldu burası. Daha sakin yerlere doğru geçelim. Bir de küçük kız çocuğundan bir tane gül aldık. <laughs> Motorlara isim çekildi, ondan sonra buyur abi dedi. <laughs> Onu da artık kuruyana kadar saklarız. Evde suya koyarım.
Kordonu böyle bu kapıya kadar bir git gel yapalım be.
Kanka güvenlik falan vardır, sıkıntı çıkartır.
Güvenlik yok. Yok, motorcular çok geçiyor.
İyi tamam, devam et o zaman.
Haydi.
İsmail Efendi sahilden gidelim dedi biraz. Manzara fena. Biraz size böyle deniz manzarası izletelim dedik de. Bu soğukta ne yapıyorsun dayı sen? Oo. Hava daha ısınmadı, ne yapıyorsunuz? Nereden geçelim?
Kanka, bu yoldan düz devam edelim. Eminönü, Eminönü'nün oradan Sirkeci.
Bence bu aradan çıkalım. Dolaşa dolaşa gideriz.
Oradan çıkarsak şeye çıkamayız. Tramvay yolunda direkt
Aşağılardan dolanırız. Şehir içinde gezelim biraz.
Tamam, ben sana diyorum buradan düz devam edelim. Eminönü'nün oradan girelim. Aynı işte o mantık zaten yolun verisi yok.
İso illa yolu uzatacak İso. Trafiğe sokacak bizi ya. <clears throat> İsa! Bak adamlar aradan giriyor. Yukarıya doğru.
Kanka oradan giriliyor. Tamam ama oradan yok, camiye o tarafına motor şey yapamıyorsun. Ters tarafta kalıyor orası bir de.
Hacı aşağı taraftan gidiliyor bir alt sokaktan la.
Ya, ya biliyorum gidiliyor ama bırakmıyorlar şeyden neydi? Bak bak bak. Bunlardan karşıya geç.
İsa bize zorla kilitletecek ya.
Çiğ köfteciye uğrayalım mı? Çiğ köfteci. Burada bir çiğ köfteci var ya.
Şu Ali, Ali Usta'ya bir de biz uğrayalım ya. <laughs> <laughs> İsmail çok seviyor onu. Bir girdiğimiz zaman <laughs> yine çıldırtacak.
Nereye geldik biliyor musunuz? Ne haber kanka?
Eyvallah. Kanka girdiğinde de ki Ali abi beni özledin mi?
Öyle yapacağım zaten. Tanıyor. Ama harbi bir hareket yapıp döverim ben bu adamı ha. Ama
<laughs>
Ali abi kolay gelsin. Beni hatırladın mı? Bak kendimi göstereyim sana. Hatırladın mı Ali abi? Kanka hatırlamış, hatırlamamazlığa geliyor. Görünce beni görüyor, suratı düştü, gördün mü? Ali abi gel abi beni dövecekti. Allah canımı alsın, nar ekşisini kafamıza fırlatır böyle adam ha. Oo, nasıl bakıyor bak?
Nasıl bakıyor?
<laughs> Nasıl bakıyor bak, şunu görüyor musun?
Adam senin yüzünden dışarıda yapıyordu, içeriye aldı.
Yok lan. Benlik değil, gitarcıları dövdü ya, ondan sonra oldu bu mevzu.
Allah Allah.
Tabii.
Bunu mu dövdü?
Ya burada çocuk, çocuğun biri gitar çalıyor muhabbeti. Ama çocuk da bunu kışkırtmaya böyle yani gitar çalıyor böyle.
Hı.
Çocuğu kovaladı falan filan, ondan sonra haberleri çizdi, ondan sonra mekan değiştirdi. Gel yalı kapat gel. Gel. Her kapı önleri kapanıyor, kusura bakma. <laughs> Gel, gel şöyle gel. Beni görünce morali bozuldu.
Alacak mıyız çiğ köfte? Ha?
Beni görünce morali bozuldu.
Çiğ köfte alacak mıyız?
Nasıl?
Çiğ köfte alacak mıyız?
Oğlum o bizim çiğ köfteye zehir koyar lan. <laughs> Vallahi billahi.
Hadi gidelim ya, yürü.
<laughs> Gel gel. <laughs> Usta kolay gelsin.
Seni görünce adamın suratı değişti lan. <laughs>
Beni görünce vallahi suratını suratını değişti lan adama.
Evet.
<laughs> Gördün mü? Çünkü olay, olay şimdi bununla. Beni, beni de böyle sopayla kovaladı burada.
Eskisi gibi deli değil ama.
Ya deliye vuruyor ki maksat ilgi çeksin. Yani deli taklidi yapıyor. Anladın mı? Başka bir şey değil.
Aynen öyle.
Çünkü o şekilde dikkat çekiyorsun sen. O şekilde meşhur oldu. Deliye vurmasa bu kadar böyle şey yapamaz zaten.
Aynen öyle. Hadi al çıkalım yukarıya.
Tamam.
Ben bu tür adamlara param geçsin istemiyorum ya. Showman. Camdan eser mi çaldı onlar? Neyse, şimdilik burada keseyim. Ee, eğer buradan başka bir yere geçersek tekrar devam ederim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaş şeylerle makara yapıyor.
Yes. Pardon, pardon. I'm sorry.
The next. How many ice cream baba? One, two, three, four, five, right? Two hundred.
Çok ucuzmuş, iki yüz.
<laughs>
Vallahi büyüksün. Sen en kral, en büyük sensin. Evet. Hi.
Let's go.
Halay çeken adam. Yes. Delalım, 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 delalım. Lemon and? Just lemon. Where are you from, guys? Ah, hey? Mexico!
Kanka o değil. Çok tatlı ya. Baksana kedi gibi değil mi?
Hadi gidelim.
Gel gel.
Çocuk korktu.
You're welcome, sister. En sevdiğim yer.
Bravo.
One more for you, no?
Haydi.
Hadi müzikten telif yiyeceğiz hadi.
<laughs> Çocuklarla güzel oynadı. Evet dostlar, geldik bir videonun daha sonuna. Videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olup Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ha bu arada videoya like atıp yorum atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Kanalımız yavaş yavaş büyüyen bir kanal biliyorsunuz. Daha yeni bir kanalız. Sizler sayesinde yükseleceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
This black bitch, black, so black on black on black on black on black, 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 black on black, black, my thoughts so black, black, black.